Kendi üretim odamı kuruyorum. Part 4'e hoş geldiniz arkadaşlar. Gelir gelmez tekrardan kuşların arta kalan yemlerini hızlıca topladım. Kuşlarda hastalık varsa diğerlerine de bulaşır. Aynı yemi tekrardan verme dediğiniz için burada yemleri geçirdim ve bir köşeye bıraktım. Belki bir gün tavuk falan bakarsak onlara veririm. Şimdilik köşede biriksin. Daha sonra hızlıca tekrardan taze yemlerini önlerine koydum. Burada belki ilk defa gördüğünüz yumurtalar ve yavruları göreceksiniz. Çünkü yavruluğun içindeki talaşları sıfırdan değiştirdim. Bazı kişiler talaş bit yapar dediği için elimden geldiğince sık değiştirmeye çalışacağım. Çünkü elimde talaş harici başka bir şey yok. Ben talaşları değiştirirken size de aynı zamanda bir soru sormuş olayım. Şimdi yorumlarda herkes ikiye bölündü. Odanın içi rutubet diye kuşlar zarar görür diyenler de vardı. Rutubet sorun yaratmaz bence devam et diyen de vardı. Sizce duvarı yaptırıp hayvanları tek bir yerde mi bakayım yoksa sil süpür yaparak direkt devam mı edelim? Ben burada sorumu sorarken siz de aynı zamanda yumurtaları ve yavruları belki de ilk defa görüyorsunuz. Sanırım içlerinde bir tane yavruyu annesi dövüyor diye bir önceki sahibi değiştirmiş şu an gördüğünüzü. Çünkü anne de baba da sarı ama kuş mavi olduğu için ya farklı kafese gidip aldattı kocasını ya da yavruyu değiştirdiler, ikisinden biri. Yavruları gösterdikten sonra takibini iyi yapabileyim diye kağıt kalem yardımıyla kafeslerin üstüne yazdım. Hemen ardından yerleri hızlıca süpürüp kapıyı kilitledim. Part 5'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.